Evet, şu anda iki Hüseyin'in arasındayım valla. Birinci Hüseyin'imiz double'a düştü. İkinci Hüseyin'imiz de double'a düştü. Yan tarafta da eşi 75 TL'de küstü makineye. Değil mi? Bir şey vermiyor diye. Bakalım güzel bir ekran alabileceğiz mi? Zarar var mı? Yok değil mi?
Yok, daha yeni, daha yeni gelmiş.
İyi. Yeni mi geldin? Sen niye küstün öyle mi?
200 dolar yükledim.
Kaç?
200 dolar yükledim. Hani buraya geri geldim.
İkinizin makinesi sanki yemini var ya atmamaya programda.
Bağladım. Evet. Küpük salondakileri demiyor musun? 4 tane. He? Evet, doğru. Ne yaptın? O misafirleri değil ha. Yaptıysa yine buldum.
Hadi ya, hadi ya. 75 yakışır buna abi. Ha bak şöyle işte. Şimdi güzel bir double ekranı.
Grand numarası bir şey geldi. Minör, Grand.
Bugün verdi, bugün yok dün verdi yani. Dün verdi Grand'da.
Bazen bir günde iki kere veriyor.
Evet.
Nuran, o QR kodu ne orada? Mesela şuradaki o QR kodu ne sizce?
Okutayım.
Hayır, ne o? Hayır, yorum yap bakayım. Makinenin kenarına QR kodu yapıştırdık.
Hiçbir bilgim yok.
Artık geldiğiniz zaman oraya gireceksiniz. Telefonla okutacaksın QR kodunu. İçecek siparişini, sigaranı hep oradan sipariş vereceksin.
Aa, süper.
Evet, bence de güzel. Herhalde pazartesi başlarız bunu.
Bir menüye bakayım buradan.
Bir bak bakalım. Menüde her şey var. Yok yok.
Evet.
Vale servisi, arabanı isteyeceksin.
Hadi.
Henüz ulaşılamıyor.
Evet, daha ulaşılmadı ama arabanı verdim valeye. Arabamı istiyorum diyeceksin. Araba gelecek, kapıya çıkacaksın oraya.
Çok güzel.
Hüseyin'i de şundan kurtarsaydık bir ya.
Vallahi
Ha, yıldızı verdi, yıldızı yedi.
7.
Hüseyin de double'da bıraktı gitti. Hadi Nurhan, sen yakala bari. Bir de içinde double atsa şimdi bari. Double bırak, normalde atmadı fazla.
Hadi.
Yine aynı yere geldin sen artık.
Evet.
Çok güzel.
Bir minör atsa bari.
Boşa geçen bir double.
Evet. Bu kadar.
Bari yıldızı verseydin de bundan sonra da.
Titreyecek ama şimdi. Titreyebilir.
Bu kadar.
Haydi bakalım, ikinize de bol şanslar olsun.
700 lira. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.